Emekçileri. Bugün burada 23 yıldır aralıksız iktidarda olan AKP hükümetinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğu 2026 yılına ilişkin bütçe yasasını protesto etmek, Hazine ve Maliye Bakanlığı çalışanlarının sorun ve taleplerini gündeme getirmek üzere aynı zamanda mecliste bulunan danışmanlarımız var. Onların da sorunlarını gündeme getirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. AKP hükümetinin hazırlamış olduğu 23. bütçe bizi yine şaşırtmadı. 18 trilyon 929 milyar liralık bütçede emekli ve çalışanlar için yine açlık, yine sefalet, yine yoksulluk var. Sermaye ve yandaşlar için ise teşvik, refah, servet transferleri var. Bütçe kanun tasarısı incelendiğinde 2026 bütçesinde hedeflenen bütçe açığı 2.7 trilyondur. Bu rakamın bütçe toplamı içerisindeki payı %14.26'dır. Kendi saltanatlarından tasarruf etmeyen hükümet bütçe açığını kapatmak için bir yandan yüksek faizlere borçlanmakta, yeni vergileri icat etmekte, vergi oranlarını arttırmaktadır. Diğer taraftan da emekli olan personelin yerine de personel alınmamakta. Bugün başta vergi daireleri olmak üzere tüm kurumlarda personel eksikliğinden dolayı bir kişi 3-4 kişilik iş yapmaktadır.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Kıymetli basın emekçileri, bu bütçede 3 trilyon 597 milyar liralık vergi gelirinden de vazgeçilerek %19 oranında sermayeye vergi avantajı sağlanacaktır. Biz emekçilerin ödeyeceği vergi yükünü azaltmıyor, aksine arttırıyorlar. İşte rakamların ispatı. 2025 yılı bütçesinde gelir vergisi tevkifatı, yani kaynakta kesilen vergi, yani biz emekçilerin maaşından kesilen vergi, her ay kesilen vergi 1 trilyon 980 milyar TL iken 2026 yılı bütçesinde bu rakam 3 trilyon 287 milyar TL olarak öngörülmüş. Şimdi artış oranı %66.
Halkın sırtında kambur olan ve gelir adaletsizliğine sebep olan dolaylı vergilerde 2026 yılında 6 trilyon 902 milyar TL. Sermaye şirketlerinin ödeyeceği vergiye bakıldığında bütçede 2025 yılında 1 trilyon 740 milyar TL olan kurumlar vergisi 2026 bütçesine koyduklarında 1 trilyon 707 milyar TL olarak öngörülmüş. Dikkat ederseniz burada kurumlar vergisinde sermayeden alınacak vergide 37 milyar artış var. Nerede bunun enflasyonu? Nerede bunun karları? Yok. Burada sermayeye bir kıyak var.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Değerli basın emekçileri, kamu çalışanlarının fazla mesai ücreti de bütçe kanunu ile belirleniyor. 2026 yılında belirlenen rakam ne kadar biliyor musunuz? 16 lira 55 kuruş. Şu anki fiyatlar ile bir simitin ancak %82'sini alabiliyorsun. Ocak ayındaki rakamlarla, öngörülen rakamlarla ne alabileceğiz? Yarım simit, yarım. Yarım simit alabileceğiz. Simit hesabı yapanlara da, iktidara gelmek için simit hesabı yapanlara da duyurulur. Bir memurun bir saatlik çalışma ücreti bu. 2025 yılı bütçesinde lojman satış gelirleri yine memurun lojmanlarının satışından elde edilen gelir 2025'te 411 milyondu. 2026'da ne oldu? 896 milyon TL olarak öngörülmüş. Burada da 2.18 kat artış var. Şirketlerin kurumlar vergisinde azalış vardı. Burada bizim lojmanlarımıza göz diktiler. Memurun maaşının %80'den fazlası tek başına kiraya gidiyor. Kira desteği sözü verdiler. Bırakın bu sözleri yerine getirmeyi, her yıl artan oranda lojmanlarımızı satıyorlar. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz bütçe sunumunda bütçe için istikrar ve refah vaat ediyor dedi. Hükümetin bu vaadi yandaşlar ve sermaye için doğru. Ama biz emekliler, emekçiler için sadece istikrarlı yoksullaşma yönünden doğru.
Yandaş sendikaların hakem kuruluna üye göndererek oynadığı tiyatro sonucu memur ve emeklisinin maaşı 2026 yılında %11,7 olarak belirlenmiştir. Bütçeye göre ödeyeceğimiz vergiler ise biraz önce rakamlarla ispat ettik, %66. İşte biz bu bütçeye halk için sefalet, yandaş sermaye için servet transferi bütçesi diyoruz.
Hükümet elini cebimizden çek.
Hükümet elini cebimizden çek. Hükümet elini cebimizden çek.
Buradan milletvekillerine sesleniyoruz. Onlar da karşımızda. Milletin oylarıyla seçildiniz. Halk için bütçe yapın. Bu bütçeyi onaylamayın. Buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne seslenmişken milletvekili danışmanı üyelerimiz, bunların da önemli sorunlarına dikkat çekmek istiyoruz. Danışmanların özlük hakları yok. Kıdem tazminatı yok. Bu kıdem tazminatına şöyle örnek vereyim. Dışarıda bir çalışan işçi 4 yıl, 5 yıl sonra veya bir yıl açtıktan sonra iş akdi feshedildiği zaman buna kıdem tazminatı ödeniyor. Ama burada milletvekili danışmanını milletvekili keyfi olarak 4,5 yıl yanında çalıştırdı. Hadi sana güle güle diyor, tazminatı yok ya. Böyle bir adaletsizlik olur mu? Bunu buradan sesleniyoruz. Bunu bir an önce düzenleyin. İşsizlik maaşları da yok. Yıllardır bu kurumda demokrasinin kalbinde çalışan insanların hiçbir güvenceleri olmadan çalışmaya devam ediyorlar. Üstelik maaşları da her geçen gün pul oluyor. Geçim sıkıntısı artık dayanılmaz boyutta. Bütün bunların üstüne bazı vekiller personele, danışmanlarına mobbing uyguladığı yönünde de ciddi iddialar geliyor. Bu iddiaların takipçisi olacağız. Hiçbir danışman emeğiyle var olduğu bu çatı altında baskıya bırakılamaz. Biz danışmanların örgütlü gücü olarak eşit hak, adil ücret ve iş güvencesi istiyoruz. Meclisteki emekçilerin hakkı lütuf değil, adalettir.
Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Saygıdeğer basın emekçileri, Konfederasyonumuz Birleşik Kamu İş'in her ay açıkladığı düzenli açlık yoksulluk sınırına göre Eylül ayında açlık sınırı 29.390, 30 bine geldi yani. Yoksulluk sınırı ise 89.856 TL olmuş. Emekli aç, çalışan yoksul, kirasını, faturalarını ödeyemiyor. Gıdaya ulaşamıyor, sağlıklı beslenemiyor. Bu arada SGK Başkanı da kalkmış, düşük maaşların sebebi emeklinin erken ölmemesi demiş. Bu nasıl akıl tutulması ya? Bu nasıl devlet yöneticisi bu ya? Kendisini buradan şiddetle kınıyoruz. Derhal özür dileyip istifa etmeli ya da hemen görevden alınmalıdır. Kıymetli basın emekçileri, sermayenin ve yandaşların gözleri o kadar aç ki şimdi banka promosyonlarımıza göz diktiler. Ne doymak bilmeyen gözünüz varmış. Allah gözünüzü doyursun. 3 yıl önce 2,5 kat olan banka promosyonlarımız bu yılki yapılan promosyonlarda 1,5 katın altına düştü. Yakın zamanda Adalet Bakanlığı, Gençlik Spor Bakanlığı yapıldı. Dün de Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yapıldı. 3 yıl için yapılan promosyon anlaşmaları bu kurumlarda 100 bin lira. Promosyon konusunda bu bankalar, özellikle kamu bankalarının içinde bir kartelleşme var. Bankaların karları kat kat artarken bizim maaş ve promosyonlar kat kat azaldı.
Zam, zulüm, saltanat, ne ala memleket.
Zam, zulüm, saltanat, ne ala memleket. Zam, zulüm, saltanat, ne ala memleket.
Kıymetli basın emekçileri, sizler aracılığıyla Hazine ve Maliye Bakanlığı çalışanlarında sorun ve taleplerinde gündeme getirmek istiyoruz bu arada. Mali hizmetler sınıfı oluşturulmalı. Çalışanlara vergi haftasında bir maaş tutarında ikramiye ödenmeli. En düşük memur maaşı yoksulluk sınırının üzerinde olacak şekilde tüm memur ve emeklisine seyyanen zam verilmeli. Bütün ek ödemeler, seyyanen zamlar ve tazminatlar Emekli keseneğine sayılmalı, enflasyon farkları da aylık olarak ödenmelidir. Ücretliler yönünden vergi oranı artık %10'da sabitlensin. Vergi dilim matrahı da bu arada yükseltilsin. Birinci dereceye gelen bütün memurlara ve emeklilerine 3600 ek gösterge sözü verilmeli. Bunun sözünü vermiştiler. Hala da 475 bin kişi bekliyor. Aylık bağlama oranlarının 2008 öncesi ve sonrası bu ikili ayrıma bir an önce son verilsin. 2008 öncesi duruma eşitlensin. Yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılsın. Bunun içerisinde teknik hizmetler sınıfında olanlar, görev yapan teknisyenler, teknikerler, teknik hizmetler sınıfına, diğer arkadaşlarımız genel idare hizmetleri sınıfına geçirilsin. Banka promosyonları her yıl Ocak ayında yıllık olarak peşin ortalama bir yoksulluk sınırı üzerindeki bir maaş tutarında ödenmelidir. Büyükşehirler başta olmak üzere tüm illerde memurlara kira desteği yapılmalı. Kira desteği sözleri vardı. Bırakın sözünü tutmayı, lojmanlarımızı satıyorlar. 666 sayılı kanun hükmünde kararname ile daha önce eşit olan kariyer uzman ve denetmenlerin arasında ayrı merkez taşra ayrımı yapıldı. Bu ayrımcılık da eskisine itibaren döndürülsün, bu ayrımcılık kaldırılsın. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle defterdarlık uzmanlığı kadrosunun muhasebe uzmanlığı kadrosuna dönüştürülmesi üzerine yan ödeme kararnamesinde bir farklılık, mağduriyet yaratıldı. Bu da bir an önce düzeltilsin. Uzman ve denetmenlere baş uzmanlık, baş denetmenlik kadrosu da ihdas edilsin. Gelir uzmanlarına ve müdür yardımcılarına inceleme yetkisi talep ediyoruz. Yaygın ve yoğun denetimler ile hasılat tespitlerinde personel sözlü ve fiili saldırılara maruz kalıyor, şiddete maruz kalıyor. Bunları da en az 2 kişi, 3 kişi olarak görevlendirilsin. Bu mağduriyetler son bulsun. Tarhiyat sonrası uzlaşma ve takdir komisyonlarına bütün çalışanlar katılabilmeli. Buradaki huzur ücretleri de günün şartlarına göre arttırılmalı. Başta hazine avukatları olmak üzere kamuda çalışan avukatlara adli yıla hazırlık ödeneğiyle makam tazminatı verilmeli. Ayrıca ek ödeme oranlarında artış yapılmalıdır.
2489 sayılı Kefalet Kanunu'na yapılan kesintiler günün şartlarına göre nemalandırılarak görevimiz sona ermesi müteakip bir yıl içerisinde nemalandırılarak hak sahiplerine defaten ödenmelidir. Günlük her çalışma fazla mesai saati için %50 zamlı, hafta sonu ve tatil günlerinde bir kat arttırımlı, resmi ve dini bayramlar ile Cumhurbaşkanlığı tarafından verilen idari izninde de çalışan personele de iki kat arttırımlı ve tam yevmiye tutarında. Böyle simit parası değil, böyle simit parası değil, gerçek bir mesai ücreti istiyoruz. Yemek hizmeti ücretsiz olmalı. Dışarıda görev yapan denetim, yoklama, icra, keşif memurlarımız var. Bu memurlara da rayiç bedel üzerinden yemek ücreti nakden ödenmelidir. Servis hizmeti yine ücretsiz olmalı. Verilmeyen yerlerde başta vergi daireleri olmak üzere merkez taşra ayrımı yapılmadan bütün çalışanlara toplu taşıma ücreti ödenmelidir. Tüm kamu kurumlarındaki kamu hizmet araçları kasko kapsamına alınmalı. Koruma ve güvenlik görevlileri için koruma ve güvenlik amirliği, şefliği, müdürlüğü kadroları ihdas edilmeli. Bunları da alımlar sınavla ile yapılmalı. Genel idare hizmetleri sınıfında bulunan şoför, koruma ve güvenlik personellerinin 3. dereceye inebilmeleri sağlanmalı. Teknisyen yardımcısı, yardımcı hizmetler sınıfında çalışan, diğer ünvanlarda çalışan tüm personelde görevde yükselme ve ünvan sınavı burada her yıl açılmalı, bekliyoruz. Mülakatlar kaldırılacak dedi, hala da kaldırılmadı. Bir an önce kaldırılsın. 2006 yılından bu yana çıkarılmayan disiplin affı var, birçok mağduriyet var. Yüz binleri geçen arkadaşımız sayısı mağdur. Bunlar da bir an önce belirli şartlar çerçevesinde detayını biz yazılı olarak sunmuştuk. O kapsamda çıkarılmalı. Tüm memur ve memur emeklisine de yeşil pasaport alım hakkı verilmelidir. Değerli kamu çalışanlar, evet talepler bunlar. Şimdi taleplerinizi gündeme getirdik. Şimdi ne yapacağız? Bir toplu sözleşme tiyatrosu oynandı. Bu yandaş sendikalara gitmeyin, AKP üye göndermeyin, çoğunluk sağlanmasın dedik. Bunlar gittiler, üye gönderdiler, çoğunluğu sağlattılar, onaylattılar. Ondan sonra da kalktılar, gelmişler buraya mecliste. Ya oynanatmayın, önümüzde bir meclis var dedik.
Şimdi kalkmış utanmadan buraya geldiler. Evet kamu çalışanları, Türkiye'nin 3. Büyük Memur Sendikaları Konfederasyonu Birleşik Kamu İş olarak biz bu haklarınızın sonuna kadar savunuruz, gereğini yaparız. Dik duruşumuz var, emekten emekçiden yana mücadelemiz var. Artık bir alternatif var, bir değişim zamanı şart. Bu sendikalar, bu yandaşlar aylık 600-700 bin TL alan genel başkanları olduğu müddetçe 6-7 ayda bir daire parası aldığı müddetçe sizler hiçbir kazanım elde edemezsiniz. Daha kötü sizleri sömürtecekler. Gelin artık bu kamburdan kurtulun. Bir alternatif var.